Evet, herkese hayırlı bir gün diliyoruz. Bugün tavuklu ve kerevizli bir patates yemeği yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: öncelikle 2 adet orta boy patatesimiz var. Yarım kerevizimiz var burada. Küp küp doğradığımız, yine patatesimiz de aynı şekilde. Bir adet soğanımız var. Bunu da ince yemeklik doğrayacağız küp küp. Burada bir adet havucumuz var. Biz küçük doğradık. Normalde orta boy veya büyük bir havuç gerekiyor. Portakallı yapacağız bunu tabii ki. Bir adet portakalımız var burada. Suyunu sıkacağız. Onun da suyunu ekleyeceğiz. Tabii ki yarım tavuk göğsümüz var. Onu da yine aynen patatesler gibi küp küp doğrayacağız. Burada birazcık limon suyumuz var. Ve bir kase de suyumuz var. Bunları tabii ki şimdiden birleştireyim ben. Patates ve kerevizleri içine koyacağım ki ben işimi yapana kadar kararmasın. Baharat olarak sadece tuz ve karabiber kullanacağım. Başka da baharat kullanmayı düşünmüyorum. Dileyen içerisine bezelye de ekleyebilir. Ekler miyim, eklemez miyim onu yaparken düşüneceğim. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bunun içerisine, limonlu suyumuzun içerisine patateslerimizi böyle üzerine bir tık basacak kadar su ekleyeceğiz. Ve kerevizlerimizi koyuyoruz. Bir tık daha su gerekiyor buraya. Su ekleyeceğiz ve bu bir kenarda bekleyecek. Biz de o arada yemeğimizin diğer malzemelerini tencerede buluşturacağız. Evet, kerevizlerimiz dinlene dursun. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağımızı tenceremize aldık. Soğanlarımızı 2-3 dakika kadar kavuracağız. Daha sonra da tavuklarımızı ekleyeceğiz içerisine. Tavuklarımızı da ekliyoruz. Suyunu salıp çekinceye kadar kavuracağız. Evet, şimdi üzerine havuçlarımızı ilave edip 2-3 dakika daha kavuruyoruz. Evet, limonlu suda beklettiğimiz kereviz ve patateslerimizi de ilave edip yine 2-3 dakika kadar çevireceğiz.
Evet, şimdi üzerine 5-6 bardak kadar, artık daha da az da olabilir, sıcak su koyuyoruz ve sebzeler yumuşayıncaya kadar kaynamaya bırakıyoruz. Baharatını daha sonra ilave edeceğiz yine. Ağzını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar. Evet, yemeğimiz yaklaşık bir 15 dakikadır kaynıyor. Şimdi baharatımızı atacağız. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber. Başka baharat atmayı düşünmüyorum. Bu kadar kafidir. Evet, yemeğimiz pişti. Şimdi sıra geldi terbiyesine. Galiba ben malzemeyi vermeyi unuttum. Bunun için gerekli olan malzeme 1 adet portakalın suyu, bir yumurtanın sarısı ve 1 yemek kaşığı un. Bunu güzelce karıştırıp yemeğimize ilave edeceğiz. Şimdi buradan da biraz su alalım ki ısıyı dengeleyelim. Ondan sonra yemeğimizin içine dökelim, yoksa kesilir. Yani yumurta pişer. Böyle hızlı bir şekilde ilave ediyoruz. Ve yine bir taşım ağır ağır kaynatacağız. Tekrardan kaynamaya başlayana kadar. Evet, yemeğimiz kaynadı. Şöyle bir taşım kaynatacağız. Kendi halinde, tabii altını kısmak suretiyle. Bir taşım kaynatacağız. Yaklaşık 1 dakika, 2 dakika kadar. Ondan sonra altını kısacağız. Dur, kapatacağız ve sıcak sıcak servis edeceğiz. Yapmak isteyenlere afiyet olsun.